Efendim, öncelikle çok teşekkür ederiz ilginiz, desteğiniz için. Ben HEP-SEN Genel Başkanı Yunus Şimşek. Sendikamız yaklaşık 5 yıl önce İstanbul'da genel merkezimiz orada kuruldu. Niçin kurmak zorunda kaldık? Bizler sahada, kamu hastanelerinde görev yapan sağlık çalışanlarıyız. Evet, iş yükümüz gitgide artmakta. Yetersiz personel başta olmak üzere birçok sorunumuz vardı. Ve bizler de bir açıdan sağlık çalışanları olarak halka sağlık hizmeti verirken bir taraftan da bu sorunlara, bu sıkıntılara derman olmak için 7 hemşireyle bu hareketimizi başlattık. Ve üzerinden 5 yıl geçti. Bugün şunu mutlulukla ifade etmek isterim. Muş'ta dahil olmak üzere ülkemizde 25. şubemizi kurma şerefine nail olduk. Burada yaklaşık 600'e yakın üyemiz var. Bu büyük desteğe, bu büyük inanca biz teşekkür etmek istiyoruz. Muş ilimizde de birçok sorunumuz var ama güçlü bir irade de var. Bunları çözecek yine sağlık çalışanları. Ben bu ilginizden ve desteğinizden dolayı sizlere çok teşekkür ederim.
Muş Şube Başkanı Emre Ödemiş ben. Muş Devlet Hastanesi'nde çalışmaktayım. Hemşireyim, 11 yıllık devlet memuruyum. Bugün şubemizin açılışını yapıyoruz. Öncelikle size medyanın göstermiş olduğu ilgiye teşekkür ediyoruz. Bugün şubemizin açılışı var. Hepsi bir gereklilikti. Genel Başkanımız hareketten bahsetti. İhtiyaç vardı. Sahanın bir talebi vardı. Talep karşılık buldu. Bugün 1,5 yıl gibi kısa bir süreçte 600 üye potansiyeline ulaşmak, bütün baskılara, mobbinglere rağmen bu sayıya ulaşmak, arkamızda bir güç olmadan, siyasi bir güç olmadan bu sayıya ulaşmak imkansız bir şeydi. Demek ki sahanın ihtiyacı varmış. Gerçek bir sendikacılık örneğine ihtiyacı varmış. Biz bunu Muş'ta göstermiş olduk. İnşallah bundan sonraki süreçte bu destekleri daha iyi hissettireceğiz. Yetki aldığımız kurumlarda daha iyi çalışarak, çalışanlarımızın problemini, en derin problemlerine inerek inşallah sahanın taleplerine ses olmaya, karşılık olmaya çalışacağız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Adım adım şubeleşmemiz devam ediyor. Bu noktada da en büyük adımlardan biri Muş'ta geldi. Muş Şube Başkanımız Emre Bey'in önderliğinde ve değerli temsilcileriyle beraber bu gururu bizlere yaşattılar. Şimdi sizi sözü HEP-SEN Genel Başkanı Yunus Şimşek'e veriyorum.
Kıymetli meslektaşlarım, kıymetli meslek büyüklerim, çalışma arkadaşlarım ve onların güzide aileleri, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Burada olmaktan mutluluk duyduğumu, gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Şahsım sizin meslektaşınız. Ben 14 yıldır bir acil sağlık çalışanıyım, hemşireyim. Bundan 4 sene önce 7 hemşireyle başlattığımız hareketimiz binler oldu, 10 binler oldu. Kıymetli meslektaşlarım, yüz binler olacağız. Ama bugün şunun altını çizmek istiyorum. 81 ilde örgütlenme faaliyetlerimiz devam ederken 25. adresimizi, şubemizi Muş'un burada tabelasını asmaktan gurur duyduğumu, onur duyduğumu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu bizim değil, sizin başarınız arkadaşlar. Dedik ki, nöbet tutan bizsek, vatandaşa hizmet eden bizsek, bu karar masalarında da bizim olmamız lazım. Buna bilgimiz yeter. Buna gücümüz yeter. Bize dediler ki hayır olmaz. Çünkü nedir? Sistem sendikaları var. Partileşmiş sendikalar var. Yapamazsınız dediler. Olmaz dediler. Önümüze barikatlar kurdular. %1 barajı, %2 barajı ama siz, bunu samimiyetle söylüyorum, siz bu barikatları ezip geçtiniz. Bugün 25. şubenin tabelasını Muş'un merkezine astınız. Sağ olun, var olun değerli meslektaşlarım. Peki bu süreçte bizler neler yaşadık? Bakın şube başkanımız burada. Yöneticilerimiz burada. Önüne bin bir zorluk çıkarttılar. Şube kurduk. Yasal olan haftada bir gün iznini vermediler. Kamu kurumlarında liyakatsiz yöneticiler eliyle birçok engelleme yaptılar. Ama onların unuttuğu bir şey vardı. Ne Muş halkı ne Türkiye dayatmaya gelmez değerli arkadaşlar. Ezip geçer. Bu vesileyle ben her birinize dik duruşunuzdan dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Bakın 2 günlük ömür.
Doğumun, yaşamın, acıların yaşandığı yerde bizler çalışıyoruz. Eğilmeye değmez arkadaşlar. Ve HEP-SEN de dik duruşların hareketi. Peki bu süreçler, engellemeler yaşanırken biz ne yaptık? Hukukun üstünlüğüne, adalete inandık. Ve arkadaşlarımız cesurca adım attılar. Ve mahkemelerde dedi ki haksızsın, yapamazsın, hukuksuzsun. Mahkemelerden de tokat gibi cevap gelmiştir. Ve bugün Muş şubemiz, bugün burada yetki tabelasını astı ama yetmez diyoruz. Herhalde ikinci şubenin de hazırlıklarına başlayacaktır arkadaşlar. Ve şunu ekliyorum arkadaşlar, bizim bilgimiz, birikimimiz, tecrübemiz sadece ulusal değil, uluslararası arenada da boy gösterecek dedik. Ve 40 ülkenin arasında Türkiye Cumhuriyeti'ni HEP-SEN hareketi temsil etti ve etmeye de devam edecek. Gurur duyuyoruz. Sizin üniformanıza, emeğinize, alın terinize ve dik duruşunuza yakışır bir şekilde hareketimiz desteklerinize layık olacak inşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Burada HEP-SEN şubesini açtık. HEP-SEN güzel bir hareketti. Davet ettik Muş'umuza. 1,5 sene önce bir olayla başladık. Sonuna kadar çalışanlarımızın arkasında durduk. Biz o süreçte HEP-SEN hareketin güzelliğini gördük. İhtiyaç vardı, sahanın talepleri vardı. Saha gerçek bir sendikacılık istiyordu. Orada onu yansıttık. 1,5 sene gibi kısa bir sürede bugün 600'ün üzerinde bir üyeye ulaştık. Bugün şubemizin açılışını yapıyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte daha büyük bir destekle, onlara yaraşır bir şekilde, onların arkasında durarak, liyakatsiz yöneticilerin karşısında durarak daha güzel işler yapacağız, daha büyüyeceğiz, ikinci şubemizi açacağız. Size layık olmaya çalışacağız. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
İnşallah Allah utandırmasın.
Evet, hep beraber Geriye doğru sayıyorum.
Bismillah.
3, 2, 1.
Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun.